Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. onuncu sınıf Fen Lisesi Kimya ders kitabını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa otuz dörde gelmişiz. Şuraya da şöyle yazalım sayfa otuz dört diye. Açıklamalar kısmında hem bu kitabın diğer sayfalarını bulabilirsiniz, çözümlerini, hem de benim daha önce hazırladığım kimya videolarını, konu anlatım videoları var. Hem bunları hem bütün kimya konularını kapsayan, hem soru çözüm videoları hem kazanım kavrama testleri vesaire hepsini arkadaşlar bulabilirsiniz. Şimdi bu videoyu seyredeceksiniz. Eğer hani benim anlattığımdan bir şeyler anlıyorsanız mutlaka o videolara da bir bakın derim ben size, eksiklerinizi arkadaşlar oralardan giderebilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın lütfen diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz der ki solunum sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar. Normal koşullarda bulunan bir kişi ile standart koşullarda bulunan bir kişi solunum sonucunda eşit kütlede karbondioksit gazı açığa çıkarmakta. Açığa çıkan gazın hacimleri arasında on buçuk litre fark oluşmaktadır diyor. Buna göre açığa çıkan toplam karbondioksit kaç moldür? Şimdi iki kişi çizelim arkadaşlar şuraya şöyle. Bir tanesi nerede olsun? Bu sıfır santigrat derecede olsun arkadaşlar. Yani normal koşullarda olsun. Bir kişi de şuraya çizelim. O da arkadaşlar bu normal koşullarda olsun. Bu da standart koşullarda olsun. Söyledim doğru. Şimdi mesela bu bir mol karbondioksit açığa çıkarsa bunun çıkardığı karbondioksit ne kadar hacim kaplar? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Peki bu oda koşullarındaki arkadaşımız bir mol karbondioksit çıkarsa değil mi? Onun ne kadar kaplamasını bekleriz? yirmi dört virgül beş litre hacim kaplamasını bekleriz. İkisinin arasındaki fark ne kadar olur o zaman? Şöyle yirmi dört virgül beş eksi yirmi iki virgül dört eşittir. Kaç oluyor? iki virgül bir litre oluyor değil mi? İkisi eğer bir mol bu, bir mol bu karbondioksit gazı çıkartırsa aralarındaki fark iki virgül bir litre oluyormuş. Yani onu da o zaman şöyle bir denklemle yazalım. Eğer bir mol, birer mol diyelim şöyle birer mol gaz çıkartırlarsa iki virgül bir litre bir fark olacak. E burada ne kadar varmış fark? on buçuk litreymiş. on buçuk litrelik fark olduğuna göre her birisinin kaç katı? beş katı, kaç katı? beş katı. beşer mol değil mi? Karbondioksit gazı çıkarması gerekir. E bu arkadaşımız beş mol karbondioksit çıkardı. Bu arkadaşımız da beş mol karbondioksit çıkardı. Toplam ne kadar oldu arkadaşlar o zaman? Burada toplam on mol ne olmuş oldu? Karbondioksit gazı olmuş oldu. Her biri beş mol. Toplamını sordu şimdi bize sordu arkadaşlar. Toplam ne kadar dediği için toplam on mol olmuş oluyor tabii ki. Diğer sorumuza bakalım. Standart koşullarda bulunan birer mol su, demir ve karbondioksit maddelerinin eşit hacme sahip olduğu söylenebilir mi? Yanıtınızı gerekçeleriyle açıklayınız. Şimdi arkadaşlar birer mol diyor ya bakın bir mol.
Biz diyoruz ki bir mol gaz, değil mi? bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Nerede? İşte bu standart koşullarda. Standart koşullarda yanlış ama normal koşullarla hep bunu karıştırıyoruz. yirmi dört buçuk litre, yani oda sıcaklığında yirmi dört buçuk litre gaz olan. E burada bu hangisi arkadaşlar? Karbondioksit gaz. O zaman karbondioksit evet yirmi dört virgül beş litre hacim kaplar doğru. Bakın bir molü. Bu neden? Gaz fazında olduğu için arkadaşlar. Bu gaz olduğu için. Ancak oda koşullarında H iki O ne halde? H iki O arkadaşlar şöyle sıvı halde. Demir ne halde? Oda koşullarında katı halde. O zaman diyorum bunlar her ikisi de yirmi dört buçuk litre hacim kaplamaz. Bakın kaplamaz. Öyle bir şey söyleyemeyiz. Bunu söyleyebilmek için ne olması gerekiyor tabii ki? Dedim ki bunların da gaz fazında olmaları gerekiyor şeklinde değerlendiriyoruz. Bu kadar. Sorularda çok çıkıyor bu yanıltmak için. Mesela genelde de normal koşullar altında falan diye veriyorlar. E sıfır santigrat derecede su veriyor. sıfır santigrat derecedeki suyun hacminin arkadaşlar dediğimiz gibi o kadar yüksek bir sıcaklık, e, özür dilerim, o kadar yüksek bir hacim kaplaması zaten mümkün değil. Niye? Gaz değil çünkü. Ona dikkat edin. Yani sıfır santigrat derecede H iki O ne olabilir? Ya katı olabilir ya sıvı olabilir. Ama kesinlikle bu sıcaklıkta tabii ki normal koşullarda gaz olamaz, öyle değil mi? O da niye? Hani sıfır santigrat derece bunun hal değişim sıcaklığı olduğu için katı ya da sıvı olur. Genelde sıvı oluyor. Oda koşullarında zaten sıvı. Dolayısıyla dediğim gibi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan çok maalesef yanılabiliyoruz soruları çözerken. Burası neresi dedik şimdi? Gösterdik. Sayfa otuz altı arkadaşlar. Şöyle sayfa otuz altı diye yazalım. sıfır virgül beş mol X Y iki bileşiği otuz iki gram. sıfır virgül iki mol X Y üç bileşiği on altı gram olduğuna göre X ve Y'nin mol kütlesi arasındaki farkı hesaplayınız demiş. E şimdi sıfır virgül beş mol X Y iki otuz iki gramsa şöyle diyelim mi? bir mol X Y iki ne kadardır? altmış dört gramdır. Peki bir mol X Y ikide ne var? bir tane X, iki tane Y var. Onu da şuraya yazayım ben. bir tane X ile iki tane Y'nin toplamı kaçmış? altmış dörtmüş. Bunu buldum. sıfır virgül iki mol X Y üç ise on altı grammış. E, sıfır virgül iki mol on altı gramsa bir molü, yani bunun beş katı değil mi? beş katı bir mol ne diyeceğim sonra? X Y üç diyeceğim. on altının beş katı kaç yapar? seksen gram yapar. Bak lütfen dikkat et. sıfır virgül beş mol otuz iki ise bir mol onun iki katı altmış dört. sıfır virgül iki mol on altı ise bir mol onun beş katı, o da seksen gram yapar. X ile üç tane Y'yi toplarsam, değil mi? X ile üç tane Y'yi toplarsam o da kaç yapar? seksen yapar şöyle. Bunların arasındaki farkı soruyor. İki tane bilinmeyen, iki tane denklem var arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Üsttekini şöyle eksiyle çarpalım. Şöyle. Ne olsun? Toplayıp üsttekini eksiyle çarpıp toplarsak şurada x kalmaz. Bir tane y kalır. Eksi altmış dört. Y on altı olur. Değil mi? Y on altı ise e, üç tane y kaç yapar o zaman burada? kırk sekiz yapar. X artı kırk sekiz. Ha, şuraya yazdım. Bakın dikkat edin şöyle.
Şöyle eşittir seksen ise x oradan kaç gelir? otuz iki gelir. X oradan otuz iki gelir. Peki arasındaki farkı soruyor bana. E, ikisinin arasındaki fark ne kadar? Birisi on altı, birisi otuz iki ise arkadaşlar on altı arasında bir fark var şeklinde buluyoruz. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Bu kadar. Basit. İkinci soru. Diyor ki eşit kollu terazinin A kolunda sıfır virgül bir mol X, B kolunda sıfır virgül dört mol Y iki O vardır diyor. B koluna sıfır virgül iki mol demir eklediğinde terazi dengeye geldiğine göre hoppala. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burası şöyle A kolu olsun. Tamam mı? A kolunu yazalım. Burada ne varmış? sıfır virgül bir mol X varmış. Burası da B kolu olsun şöyle. Orada ne varmış? sıfır virgül dört mol Y iki O varmış. Tamam. B koluna buraya ne kadar diyor? sıfır virgül iki mol demir. sıfır virgül iki mol demir eklediğim zaman ikisi birbirine ne oluyormuş? Eşitleniyormuş. Buna göre Y'nin atom ağırlığı kaçtır diyor. Bakalım. Bana zaten X'i vermiş burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. X'i verdiğine göre bir kere sol taraftaki ağırlık toplam ne yapar? Onu bir hesaplayalım. N eşittir M bölü M A diyeceğim. Yani sıfır bir eşittir M bölü kaçmış? yüz seksen dörtmüş. Oradan kütlesi kaç gelir arkadaşlar? sıfır bölü yüz seksen dört çarparsam on sekiz virgül dört gram gelir. Bakın sol taraftaki kütle bu. Sağ taraftaki toplam kütle de bu. Yani bunların ikisinin toplamı ne kadar yapacak? on sekiz virgül dört gram yapacak. Ben burada Y iki O'nun kütlesini bilmiyorum ama sıfır virgül iki mol demiri bulabilirim. Hemen şöyle demirinkini hesaplayalım. sıfır virgül iki eşittir M bölü demirin kaç mol kütlesi? elli altı gördüğünüz gibi. O zaman kütlesi kaç olur? sıfır virgül iki ile elli altıyı çarparsam iki kere elli altı yüz on iki, on bir virgül iki gram demir var. Bakın buradaki demir on bir virgül iki gram. Toplam on sekiz virgül dört gram değil mi? O zaman şöyle yapacağım ben. on sekiz virgül dört eksi on bir virgül iki kaç yapar o da? Ee, şurada iki olur. on sekiz, bir, yedi mi oluyor arkadaşlar? yedi virgül iki. yedi virgül iki gram ne varmış? Y iki O varmış. Bak yedi virgül iki gram Y iki O'nun mol sayısını sıfır virgül dört mol. Hemen oradan mol sayısına girişelim. sıfır virgül dört eşittir yedi virgül iki kütlesi bölü M A'sı. Yani Y iki O'nun M A'sını bulacağım. Oradan çekeriz. Sorun yok. Oradan M A eşittir yedi virgül iki bölü sıfır virgül dört. yetmiş ikiyi dörde böleceğiz. otuz altı, on sekiz mi oluyor? Evet, on sekiz oluyor. E, şimdi Y iki O toplam on sekizmiş. E, oksijen kaç? on altı zaten. O zaman iki Y kaçtır? ikidir. Y de kaçtır arkadaşlar? birdir. Gördüğünüz gibi Y'nin kütlesini biraz uzun uğraşlar neticesinde biraz ben dağınık yazdım. Bu kadar uzayacağını tahmin etmedim işin aslı. Siz bunu daha pratik, daha kolay arkadaşlar şöyle yaparsınız diye düşünüyorum. Kaç oluyor? Kütlesi gördüğünüz gibi bir oluyor. Hemen üçüncü soruya bakalım.
Hidrojen ve helyum gazından oluşan sıfır virgül bir mollük karışımın kütlesi sıfır virgül otuz altı gramdır. Buna göre hidrojenin, hidrojen gazının molce yüzdesi kaçtır demiş. Şimdi bakın ikisinin toplamı sıfır virgül bir mol ya. Bana neyi soruyor burada? Hidrojen gazının yüzdesini soruyor. O zaman hidrojen gazına ben şöyle x mol desem. Mol diyeyim şöyle, mol karıştırmayalım. Helyum gazı da şöyle y mol olsun. O zaman ben neyi biliyorum? X artı y'nin sıfır virgül bir olduğunu biliyorum. Bu cepte. Kütlesi toplam sıfır virgül otuz altıymış. Hemen şöyle kütleyi şurada yazalım arkadaşlar. Kütle eşittir mol sayısı çarpı mol kütlesi. N eşittir M bölü M A'dan çıkartıyoruz ya bunu. O zaman her birisi için kütleyi ben mol sayısıyla mol kütlesini çarparak bulacağım. Yani X ile kaçı çarpacağım? ikiyi çarpacağım. Onun kütlesini bulmak için iki x. Y ile de kaçı çarpacağım? dördü çarpacağım. dört y. Toplam kaç olacak arkadaşlar? sıfır virgül otuz altı olacak. Şimdi yine az önceki gibi iki bilinmeyen iki denklemim var. Buradan x ve y hesaplayacağım. Ne yaparım? Üsttekini şöyle eksi iki ile çarparsam eksi iki x olur. Artı iki x'i götürür. Eksi iki y, dört y. Burada ne kalır? iki y kalır. Eksi iki, eksi sıfır iki değil mi? Eksi sıfır iki ile sıfır virgül otuz altıyı toplarsam da sıfır virgül on altı olur. Matematik. Yani burada benim çok yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Y oradan kaç olur? sıfır virgül sıfır sekiz mol olur. Bak eğer Y sıfır virgül sıfır sekiz mol ise ikisinin toplamı kaç dedik az önce? sıfır virgül bir dedik. X'e ne kalıyor o zaman? O da sıfır virgül sıfır iki mol olmuş oluyor. Kimin? Hidrojen gazının molce yüzdesini soruyor. Hidrojen gazı X diye. X'in yani sıfır virgül sıfır ikinin toplama oranı sıfır virgül sıfır iki bölü toplam ne kadar? sıfır virgül sıfır sekiz sıfır sıfır iki zaten soruda sıfır virgül bir diye vermişti ya, sıfır virgül bir çarpı yüz. O da ne yapar arkadaşlar? Şöyle bu yüzde yirmilikmiş diyoruz. Bitiyor. Bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Hemen diğer soru. Basit diyorum. Tabii size seyrederken de çok basit geliyor ama lütfen alın elinize çözün arkadaşlar. Yani siz bakın benim gittiğim yoldan gitmeyebilirsiniz. Siz daha pratikte düşünebilirsiniz. Benim böyle zehir gibi öğrencilerim var. Böyle gerçekten bakıyorum harika çözümler yapıyorlar yani. Böyle benim düşünemediğim şekilde düşünüyorlar. Siz de öylesiniz. Değil mi? Siz de çok daha güzel, çok daha pratik yollarla bunları çözebilirsiniz. Dördüncü soru. Der ki bir miktar N H üç ve üç virgül iki gram C H dört gazından oluşan karışım bir virgül dört mol hidrojen atomu içerdiğine göre karışımdaki N H üç kaç gramdır? Şimdi karışımda bir N H üç var. Bir de C H dört var. Şöyle. C H dördün kütlesini vermiş üç virgül iki gram. Oradan mol sayısını, oradan da hidrojen sayısına geçeceğim. Bakın şimdi nasıl? N eşittir M bölü M A diyeceğim. Kimin için yazıyorum bunu ben şu an? C H dört için yazıyorum. C H dördün mol sayısını bulacağım. üç virgül iki C H dört karbon on iki, dört tane hidrojen şöyle dört on altı. Bu da kaç yapar? sıfır virgül iki mol ne varmış arkadaşlar? C H dört varmış. Diyor ki bir virgül dört mol hidrojen içeriyormuş. Şimdi buradaki hidrojen ne kadar? Onu bir bulalım arkadaşlar. sıfır virgül iki ile dördü çarparsam sıfır virgül sekiz mol hidrojen var. Kimde? C H dördün içerisinde. Bak buradaki hidrojen sıfır virgül sekiz mol ise Değil mi? E, toplam ne kadarmış? bir virgül dört mol. Özür dilerim. Hmm, evet tamam. Buradaki toplam bir virgül dört mol ise e, sıfır virgül sekizi bundan geliyorsa demek ki arkadaşlar buradaki hidrojen kaç molmuş? sıfır virgül altı molmuş. Değil mi bak? Şimdi biraz karıştırdım mı oldu? Ne oldu? Ben C H dördün sıfır virgül iki mol olduğunu, sıfır virgül iki mol C H dörtte sıfır virgül sekiz mol hidrojen olduğunu, toplam hidrojen bir virgül dört mol olduğu için demek ki N H üçün içerisinde de sıfır virgül altı mol hidrojen atomu olması gerektiğini buldum. Şimdi sıfır virgül altı mol hidrojen atomu kaç mol bileşiğin içerisinde vardır? Kaçla üçü çarparsam sıfır virgül altı yapar. Tabii ki arkadaşlar o da sıfır virgül iki mol ile çarparsam. Demek ki bu bileşiğimiz sıfır virgül iki molmuş. Bana bunun nesini soruyor? Kütlesini soruyor. Kaç gramdır diyor. sıfır virgül iki molün kütlesini hesaplarsam eğer sıfır virgül iki eşittir M bölü mol kütlesi kaç? N H üç on dört üç daha on yedi. Oradan kütlesi kaç çıkar arkadaşlar? sıfır virgül iki kere on yedi otuz dört üç virgül dört gram çıkar cevabımız. Şimdi buradaki hesaplamalarla ilgili özellikle arkadaşlar pratik eksiğiniz varsa benim dediğim gibi açıklamadaki videolara bir bakın. Orada çok böyle uzun uzun ayrıntılı videolar var. Onların P D F'leri de sizlere ücretsiz sunuluyor. Oradan arkadaşlar P D F indirip ders notlarının P D F'ini indirip baştan sona bütün videoları kendiniz bir yandan çözüp bir yandan takip edip böylece bu eksiklerinizi giderir. Buralarda zehir gibi olabilirsiniz. Ve beşinci sorumuz sekiz virgül sekiz gram karbondioksit gazının normal koşullardaki hacmi kaç litredir? Hemen mol sayısını nasıl buluyorduk? Biz V bölü yirmi iki virgül dört diyoruz. N K dediği için değil mi? O zaman sekiz virgül sekiz gramın kaç mol olduğunu bulmam gerekiyor. Buraya geleceğim. Onu da şurada yapalım. N eşittir M bölü M A. Şimdi karbondioksit şunu yazayım mı şuraya? C O iki kaç yapar arkadaşlar? kırk dört yapar. M A'sı kırk dört. Kütlesi kaçmış? sekiz virgül sekizmiş. O zaman mol sayısı sekiz virgül sekiz bölü kırk dörtten kaç yapar? sıfır virgül iki mol yapar. sıfır virgül iki mol karbondioksit varmış. Hemen burada yerine yazacağım. Diyeceğim ki sıfır virgül iki eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Oradan V kaç çıkar? iki kere yirmi iki virgül dört kırk dört virgül sekiz. Yani dört virgül kırk sekiz litre çıkar diyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kısmı bitiriyoruz. Bu videomuzu bitiriyoruz. Bundan sonraki videomuzda şöyle gene devamında otuz yedinci sayfadan, sayfadan devam edelim. Hoşça kalın.